Arkadaşlar merhaba, Derinin Yolculuğu kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Yüzüm asimetrikmiş, hiç dayanamam, şöyle düzelteyim. <laughs> Mayıs ayı burç yorumlarını çekmeye devam ediyoruz. Sıra balık burçlarında, hız kesmeden hemen devam ediyoruz. Önünüzde biraz karıştırayım dedim. Deste kendini yuvarladı. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir, mutludur. <laughs> Öyle söylerken sesimin çok umutsuz geliyor oluşuna bakmayın. Bugün o kadar çok bakım yaptım ki, o kadar çok açılımla uğraştım ki artık sesim gitti. Olabildiğince boğazımı, ses tellerimi son kapasitesine kadar kullanmaya çalışacağım. Şu an sabaha karşı saat 3.30. Bu videoyu da çekmeden uyuyamazdım. Hemen burçları bitireceğim. Yükledim, ayarladım. Bunlar da hemen sizle birlikte olmaya başlayacaklar. Çünkü aylık burçları çekmezsem sanki böyle sürekli bir paçamdan çekiştiriyormuş gibi hissediyorum. Hiçbir şeye odaklanamıyorum. Tüm gün aklım burada oluyor. Ben video çekecektim, video çekecektim diye. Neyse ki bitti. Neyse ki bitti. Balık burcu son burcumuz ve sonra haftalık diğer açılımlarımıza devam edeceğiz. Biliyorsunuz aylık burçları yapıyoruz. İçimden geldikçe açılım yapıyorum. Her hafta bir tane eklemeye çalışıyorum. Zaten bizim başka işlerimiz de var mecburen ki araya Ramazan girdi, günlük gündüz konuşmak çok zor. İftardan sonra çok az zaman kalıyor. Ne kadar çok konuştum. Hadi hep birlikte niyet alalım. Sevgili balıklar, bakalım Mayıs ayında sizi ne bekliyor? Bu arada yan dairelerden ses gelirse, bilgisayarın fanının sesi benim sesi bastırırsa, sesim çok iyi gelmezse, görüntü çok net değilse kusura bakmayın. Ara ara 720p ekliyoruz, sonra kalitesi düşüyor videoların. Onları da çözeceğiz, merak etmeyin, onları da çözeceğiz. Açımız şu an gayet iyi. Zaten beni görmeniz gerekmiyor. Saklanmıyoruz ama görmeniz şart değil. Seslere çok odaklanmayalım. Öncük cıncık çok irdelemeyelim. Videoların süresini olabildiğince kısaltmaya çalışıyorum ama yine 20 dakikayı geçiyor. Hızlandırarak dinleyin. Bazı arkadaşlarımız çok uzun geldi diyor. Bazıları çok kısa geldi diyor. Orta yolu bulmaya çalışıyoruz. Sizinle olabildiğince devam etmeye çalışıyoruz. Eskiden olduğu kadar az değil, ağırlığımızı daha fazla YouTube'a vermeye karar verdik. Çünkü zaten dışarı çıkamıyoruz. Dışarı çıkamadığımız süre zarfında daha fazla üretkenliği devam ettirebilmek adına YouTube'a yüklenmeye çalışacağız. Zamanımızın dörtte birini veriyorduk. Şimdi dörtte ikisini vermeye çalışacağız. Umarım beğenirsiniz diyelim ve başlayalım.
Evet, şimdi şöyle desteği biraz aşağı alalım. Sorular sormaya devam edeceğiz. Hemen başlıyoruz. Bu ne karmaşa sevgili balıklar. Bunlar nedir böyle? Dedim ve baka kaldım. Ben hangi birini <laughs> anlatayım şimdi? Neyle alakalı bu? Tamam, anladık, İmparatoriçesi. Ama sebebi ne? Ben onu soruyorum. Tamam. Şimdi ilk gelen kartımız Kupa Şövalyesi kartı. Bir kişi atına binmiş, <laughs> ya nasip demiş ve size doğru yola çıkmış. Partneriniz su grubu da olabilir. Siz su grubu olduğunuz için de olabilir. Burada duygusal hayatınızı etkileyecek bir karar alınmış ve size doğru yola çıkmış diyor kartlar. Fakat siz bu kadar net değilsiniz. Kafanız bu kadar net değil maalesef. Çünkü değnek ikilisi sizin bir şeyleri bilerek yavaşlattığınızı söylüyor. Hatta değnek üçlüsü de var. Değnek şövalyesi, değnek kraliçesi, değnekler, full değnekler gelmiş. Özel hayatınızdaki insan ateş grubu mensubu Koç, Aslan, Yay olabilir. Sizin yükseleniniz Koç, Aslan, Yay olabilir. Partnerinizin su grubu olabilir. Sizin için yengeç, akrep ve balık olabilir sizin gibi. Burada gördüğünüz gibi onun da yükseleni su grubu olabilir. Gördüğünüz gibi çok fazla olasılık var. Tabii burada önemli olan şu, siz değnek ikilisiyle bir şeyleri bilerek yavaşlatmaya çalışıyorsunuz diyor kartlar. Çünkü hemen arkasından asılan adam kartı gelmiş. Evet. Asılan adamdan sonra da değnek üçlüsü. Sizin duygusal hayatınızda olan kişi, partneriniz, eşiniz, sevgiliniz, yol arkadaşınız nasıl tarif ediyorsanız onunla alakalı şüpheleriniz var gibi duruyor. Yani bir şeyler oturmamış, bir şeyler tam değil gibi hissediyorsunuz. O yüzden emin olana kadar biraz zamana yaymaya karar vereceksiniz diyor kartlar. Hemen arkasından değnek şövalyesi kartı gelmiş ve değnek şövalyesi bize diyor ki size oradan tekrar bir haber gelecek onunla alakalı. Siz bu haberi hızlandırmaya da çalışacaksınız ama kendi bilmiş tavrınızdan çok ödün vermeyeceksiniz diyor. Çünkü bakın iki tane kraliçe, hatta üç kraliçe bir imparatoriçe gelmiş. Maşallah bir su kraliçesi yok.
Bütün tılsımlar, havalar, değnekler, kraliçeler burada. Yani burada şunu söyleyebilirim. Burada genelde bir dişil enerji var. Ve dişil enerjinin kafasındaki o olmamışlık hali genel açılıma yayılmış. Bir şeyler içinizi kemirmiş. Yani bu olmamış. Acaba doğru mu söylüyor, yalan mı? Ya aslında benim kategorize ettiğim, bugüne kadar karşılaştığım şeylerden çok farklı. Ben bir kategoriye sokamıyorum bunu. Acaba ben yanlış mı düşünüyorum? Acaba karşımdaki doğru kişi mi diye diye bir olmamışlık hissi var. Sezmişsiniz ama bunun üzerine gitmiyorsunuz. Sadece zamana yaymaya karar vermişsiniz. Karşı taraftan ne kadar atak gelirse gelsin. Siz diyorsunuz ki ben bu işi biraz yavaşlatacağım. İçime döneceğim. Hislerime bakacağım. Yani içgüdülerime diyecek, ona odaklanacağım. Peki ne olacak diye soralım. Bunun sonucunda nereye varacak? Buraya kadar iyiydi bak yine. Yine bozdu. Neden, neden, neden? Ben böyle kartlarla konuşuyorum. Çok uzun süre kartlarla beraber olunca konuşmaya başlıyorsunuz. Onlar sizin çocuklarınız gibi oluyor. Şimdi ne olacak diye sorduğumuz zaman ilk etapta bir para altılısı geldi. Şimdi bu para altılısı gerçekten Mayıs ayında parayla ilgili adil bir kazanç sağlayabileceğinizi, elde edebileceğinizi de sembolize ediyor olabilir. Aşk hayatınızla ilgili sorduğumuz içinse şöyle yorumlayabiliriz. Bir kere iki taraf için de adil bir olay yaşanıyor diyor kartlar. Çünkü para altılısı 6'yı 2'ye bölün 3 3. Veya bakın elinde terazi var ve hem dişi hem erkeğe para dağıtan bir kişi var, bir yargıç gibi. Burada şunu düşünebilirsiniz. Her şey olması gerektiği gibi bir yaratıcı, bir düzenleyici tarafından yön veriliyor olaylara. Siz ne kadar bir karmaşa olarak görüyor, bir yumak olarak görüyor olsanız da kılıçça size diyor ki bu sizin hayrınıza olan bir şey. Yavaşlatmanız hayrınıza olabilir. Belki bodoslama dalacağınız bir şeye pişmanlık duyacaktınız. Yavaşlattığınız için sizin hayrınıza olacak şekilde karar vereceksiniz diyor. Ya da belki yavaşlatıp sonlandırmak sizin hayrınıza olacaktır. Çünkü değnek prensi gelmiş ve sonrasında Joker kartı gelmiş. Yeni bir başlangıç yapacaksınız diyor. Yeni bir başlangıç, peki bu bahsettiğimiz kişiyle mi başkasıyla mı diye soralım. Para altılısının üzerine adalet kartı geldi yine. Ve şu an düşündüğümüz kişiyle mi yeni bir başlangıç olacak? Yeni biriyle mi?
Allah Allah, teraziler, dengeler, adaletler. Oh. 4 tane geldi arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Başka biriyle olacak diyor kartlar. Şimdi elbette bütün balıklara uymayabilir. Fakat şöyle düşünün. Genel kolektif enerji bu yönde. Aa, ne kadar çok adalete yönelik bir kart yığını çıktı. Para altılısa terazi var. Adalette terazi var. Dengede bir tartma durumu var. Mahkemede bir terazi var. 4 kart geldi. Yani bu olan her neyse sizin hayrınıza olacak ve size eziyet edilmiyor aslında. Kalbiniz kırılıyor gibi umduğunuzu bulamıyor olabilirsiniz. Ya bu da mı değil deyip üzülebilirsiniz. Ama diyor ki bu sizin hayrınıza olacak şey, terazinin dengene gelebilmesi için siz denk değilsiniz diyor. Üzgünüm. Bu ay denklik ön planda ve sizin duygularınızla alakalı düşündüğünüz kişi ya da beraber olduğunuz kişi sizin dengeniz değil diyor. Ölüm kartı gelmiş, bir şeyi öldürüp sonlandıracaksınız. Bakın Joker kartı da bir şeyden sonra bir şeyi sonlandırıp yeni bir başlangıca başlamaktı. Ölüm kartı da o yönde geldi. Diyor ki bir şeyleri öldüreceksiniz ve hemen arkasından da Kılıç Kralı ile Büyücü kartı gelmiş. Yeni bir başlangıç yapacaksınız diyor. Bunu dönüştüreceksiniz. Kendi içinize dönüştürüp yepyeni bir bakış açısıyla yeni şeylere başlayacaksınız diyor. Aldık, kabul ettik. İş hayatını soran balık burçlarına bakalım. İş hayatı Mayıs ayında nasıl olacak diyenlere soralım. Oh. Değnek kralı da burada. Güzel. Değnek dörtlüsü gelmiş. İlk etapta bize diyor ki evet, sevineceğiniz kadar para kazanacaksınız bu ay diyor. Ya şimdi şunu iyi oturtmak gerekiyor. Kimisi atıyorum 5.000 lira normal bir getirisi vardır aylık çalıştığının karşılığı. Kiminin 2.000 liradır, kiminin 20.000 liradır, kiminin 20.000 dolardır. Şimdi bu gelir seviyesi sizinle alakalı bir şey. Ama siz normalde 5.000 lira kazanıyorsanız ve aylık geliriniz sabit 5.000 liraysa çok kazancınız demek belki 5-10 bin lira kazanç demektir sizin için. Ama bazıları için 20.000 kazanıyorsa 40.000 50.000 demektir. Şimdi siz 5.000 lirayla çalışırken ya da asgari ücretle çalışırken muazzam bir para gelecek dediğim zaman 20.000 40.000 dolardan bahsetmiyor olabilirim. Bu Sizin hayatınızdaki gelir seviyesiyle orantılı bir şey. Lütfen bunu kendi hayatınızda o şekilde yorumlayın. Burada değnek dörtlüsü gerçekten sevineceğiniz bir dönem olacak diyor. Bazen durgunluk, duygusal anlamda bir durgunluk yaşasanız da para sekizlisi güzel bir kazanç sağlayacağınızı söylüyor. Çünkü kader çarkı gelmiş. Kader çarkından sonra da bir kral gelmiş. Yani böyle atılganlığın, tuttuğunu koparmanın, bir şey varsa hemen içine kadar girip nüfuz edip ne var ne yok hemen dibine kadar sıyırıp gereken özeni gösteren bir insandır bu. Burada da şimdi tam bir uyum olacak sizin iş hayatınız. Gelirinizle sizin iş hayatınız arasında tam bir uyum olacak bu ay diyor. Ve zaten değnek dörtlüsü bize hakikaten kutlayacağımız kadar güzel bir kazanç olacağını söylüyor bu ay için. Kader çarkı bir değişimi işaret ediyor olabilir. Çünkü kader çarkına kadar güzel bir kazanç görünüyor ama kader çarkından sonra bir kral görünüyor. Yani bir prensken bir krala dönüşmeyi kim istemez? Hem gelir oranında hem otorite hem elindeki imkanlar hem de hayat standartları bakımından o şekilde yorumlayabilirsiniz. Aldık, kabul ettik sevgili balıklar. Şu desteğe sormak istiyorum. Hayatımıza yolunda gitmeyen şey nedir aslında? Altında yatan sebep nedir? Neyi görmemiz gerekiyor? Bize söylemesi gereken neler var? Soralım bakalım. Şimdi aşk hayatıyla ilgili bir kart geldi. Burada diyor ki mutlu olmak istiyorsunuz, birleşmek istiyorsunuz diyor. Bir dengeye gelmek, tamamlamak istiyorsunuz. Ekinoks kartı geldi yine. Ne kadar çok denklik, terazi, uygunluk, bunu bağıran kartlar geldi. Bu onunla alakalı 5. kart. Ve üstüne basa basa diyor ki denginiz olan birini bulmaya çalışın. Şimdi denklikten kastım gelir düzeyi değil, kişilik, ahlak, hayata bakış açınız, durduğunuz yer. Ne derler? Elmasını kopardığınız ağaç da aynı köktür. Yani elma neyse kökü de odur. Sizin kökünüz neyse ona benzer bir insanla beraber olmaya çalışın. Çünkü farklı, evet, herkes farklıdır. Her ailenin dinamiği farklıdır. Her ailenin yapısı farklıdır. Fakat aşk hayatında mutlu olabilmek istiyorsanız bununla uyumlu, Bakış açıları uyumlu olan, hayat görüşlerinizin uygun olduğu insanlara beraber olmaya özen gösterin. Çok uçlarda yaşamayın. Yani siz çok içinize kapanık biriyseniz gidip çok dışa dönük biriyle beraber olmaya çalışmayın. O sizin eksiklerinizi kapatmak için hayatınıza gelmiyor sonuçta. Herkesin eksiğini gediğini kendisi kapatmak zorundadır ve hayatınıza gelen insan size bir şey öğretmeye çalışır, sizi değiştirmeye çalışmaz. Siz ondan alacağınızı alırsınız ve öyle yolunuza devam edersiniz. Burada mutlu olmak istiyorsunuz. Bu çok insani bir şey. Ama burada diyor ki dengeniz olan birine önem verin. Bir ilişkiye başlarken dengeniz olup olmadığını özellikle bu ay içerisinde çok dikkat edin diyor. Kalkan kartı gelmiş. Diyor ki biraz sağduyulu davranabilirsiniz. Belki dengeniz olmayan insanlarla görüşüyor, öyle insanlarla birlikte oluyor olabilirsiniz. Onlara karşı sizden farklı oldukları için çok büyük tutumlar sergilemeyin. Büyük büyük konuşmalar yapıp büyük büyük sözler söylemeyin diyor. Ama aydınlık yakın diyor. Yani şimdi aşk her zaman mümkündür. Fakat dengenizi bulamadığınız sürece o ihtimali kendiniz ortadan kaldırmış olabilirsiniz. Özellikle yolunda gitmeyen şey neyse sebebini arıyorsanız sebebi bu dengenizi bulamıyor oluşunuz olabilir. Cevap bu olabilir yani. Gelelim aşk kartlarına. Bakalım bize özel olarak neler söyleyecekler. Tabii gelmek istemiyor. Böyle dağıtmayalım. Yine tutku kartı geldi. Evet. İlk gelen kartımız yanlış anlaşılma kartı. Şimdi bazı balıklar söylemek istediklerini çok iyi ifade edemeyip yanlış anlaşılabilirler. Bu yüzden karşılarındaki insanlardan tepki alabilirler diyor kartımız. Ve diyor ki yanlış anlaşılmalar ilişkinizi olumsuz etkiliyor. İnsanlara gönlünüzü açın ve enerjinizi yükseltin. Onlara güvenirseniz sevgi size gelir diyor. Bir sonraki kartımız tutku kartı. Beraberlik yaşadığınız veya beraber olmak istediğiniz insanın hayatında tutku olmasını, bir şeylere tutku duymasını istiyorsunuz ve beraberken aranızda bir tutku enerjisinin yükselmesini umuyorsunuz diyor. Bazı balık burçlarımıza ayrılık kartı gelmiş. Şimdi bazılarının ilişkisi çok iyi giderken bazılarına ayrılık olabilir. Bazıları evlenirken bazıları ayrılabilir. Bunlar çok normal şeyler ki çok kolektif bir açılım bu. Size uyanı alın lütfen. Ayrılık kartı diyor ki bazı ayrılıklar vardır. Ayrılıklar hayrınadır. Sana yaşam dersi verirler. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur.
Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek demektir. Evet, bittiyse seviniyoruz. Yeni bir şey gelecek demektir bu. Son olarak da melekler seninle saflık ve sevgi kartı geldi. Bize diyor ki saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arar. Kendini sevgiyle donat. Bu çok önemli. Evet, herkes sevgi arıyor. Evet, herkes aşk arıyor. Herkes mutlu olmak istiyor. Herkes zengin olmak istiyor. Herkes sağlıklı olmak istiyor. Herkes huzurlu olmak istiyor. Ama herkes bunları donanmıyor. Donanmadığı, bunlara uygun davranmadığı için karma borcu yaratıyor. Karma borcu ayağına dolanıyor. Sonra ben neden bunları yaşıyorum diyor. Lütfen ne arıyorsanız onunla donanın diyor kartlar. Son olarak melek kartlarımıza da bakalım. Bize neler söyleyecekler. Sevgi yolla ve yüreğindeki işi yap kartları geldi. Sevgi yolla kartı bize diyor ki senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek kadar yüksek. Sevginin pembe gülleri senin için açacak, biraz bekle diyor. Şimdi karşımızdaki insanlardan güzellik bekliyorsak sevgi yollayacağız. Sevgi istiyorsak sevgi yollayacağız. Aşk istiyorsak evrene aşk mesajları yollayacağız. Böyle düşünün. Son olarak da yüreğindeki işi yap kartı gelmiş. Zorlandığımız bir konudan ya bu bana uygun değil, ben bunu istemiyorum deyip ayağımızı geri geri sürüyerek yaptığımız şeyler var. Ama hayatımıza yön veren konularda böyle davranmamalıyız. Çünkü sonra çok pişman oluyoruz. Hayalini kurmadığımız bölümler okuyup onlardan mezun oluyoruz. Sevmediğimiz işleri sırf eve ekmek götürebilmek için yapıyoruz. Beraber olmak adına beraber olup yanımızdaki insanların bize uygun olup olmadığını irdelemiyoruz. Bunlar yanlış şeyler ve bize diyor ki yüreğinizdekini yapın, bereket öyle gelecek diyor. Evet. Aldık, kabul ettik. Hayatımızda temel neyin eksikliğini hissediyorsak aslında sorunun cevabının da orada olduğunu söylüyor kartlar. Biz de burada dedi ki bazı şeyleri yoluna koymak için denge önemli. Burada da dedi ki ne ekiyorsak onu biçiyoruz. Evet. Aldık, kabul ettik sevgili balık burçları. Mayıs ayı yorumunuz da bu şekildeydi. Lütfen yükselen burcunuzu da dinlemeyi unutmayın. Kartları şuralara bir yere aylık burç yorumlarını ekleyeceğim. Oradan dinleyebilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen videonun beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olun. Bildirimlerinizi açın. Çok fazla, çok daha fazla insan görsün, kolektiften yararlansın. Onlara da ulaşsın mesajlarımız.
Bunlar dışında benden kişisel danışmanlık almak istiyorsanız 507 430 41 68 nolu WhatsApp hattından asistanımla iletişime geçebilirsiniz. Açıklamalar kısmında iletişim numaramız, mail adresimiz, Instagram hesabımız da yer alıyor. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Çekmemizi istediğiniz konular, açılımlar var ise yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.